Merhaba sevgili yengeçler. Bugün 23 Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Uzun süredir olmasını dilediğiniz bir olayın yaklaşmakta olduğunun işaretlerini görebilirsiniz etrafınızda. Şaşırmayın ve bu olaydan en büyük faydayı sağlamak için hazırlanın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 23 Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen Ay güne huzurlu ve güvenli enerjiler veriyor. Haftaya daha sakin ve kararlı başlayabiliriz. Sabah saat 10.13'te Ay Jüpiter'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay gün boyu boşlukta kalacağı için işlerimiz biraz yavaş ilerleyebilir. Yeni girişimler ve anlaşmalar yapmak yerine günlük rutin işlerimizle ilgilenebiliriz. Ay Boğa burcunda olduğu için maddi manevi güvenliğimizle ilgili konular bugün daha fazla dikkatimizi çekecek. Keyifli faaliyetler, lezzetli yemekler de daha fazla ilgimizi çekebilir ya da gün boyu tembellik yapmak isteyebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.